Hepinize selam arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün yepyeni bir Free Fire videosu birlikteyiz. Arkadaşlar bugün hassasiyet ayarınızı %100'e çıkartacak DPI ayarıyla karşınızdayım canikolar. Bu DPI arkadaşlar sizin hassasiyetinizi çok az artıracak ve oyunda çok etkili bir şekilde oynayabileceksiniz. Hiç kasmadan, hem kasmadan hem de doğru düzgün bir şekilde kafa atarak ve güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde oynayabilirsiniz. Akıcı bir şekilde arkadaşlar. Bu DPI ne işe yarar size özet bir şekilde geçeyim. Ondan sonra DPI nasıl yapılır onu size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar DPI nedir? Canlarım DPI ayarı Free Fire'da hassasiyet ayarıyla birlikte genellikle kafa atma hassasiyetini artıran ve güzel bir şekilde, akıcı bir şekilde oyun oynamayı sağlayan bir DPI ayarıdır. Bu DPI arkadaşlar hani sizin Free Fire'da veya diğer oyunlarda, PUBG Mobile olsun, farklı farklı oyunlarda olsun arkadaşlar, daha hızlı bir şekilde oynamanızı sağlar. Kasma sorununu az da olsa bir çözüm sağlıyor ama genellikle oyunda daha akıcı bir şekilde oynamanızı sağlıyor arkadaşlar bu DPI ayarı. DPI ayarını ben kullanıyorum. Çok fazla da kullanıyorum hatta ve çoğu telefonlarda ayrı ayrı DPI ayarı olmasına rağmen bunu sizle beraber paylaşmak istedim. Çoğu telefon ayrı ayrı DPI ayarını gösterdim arkadaşlar. Yani bu DPI ayarı kullanarak Free Fire'da çok güzel bir şekilde hem kafa atarak hem de hızlı bir şekilde oynayabilirsiniz. Yani kasma sorunu dediğim gibi azaltabiliyor arkadaşlar bu DPI ayarı. İsterseniz bütün telefonlarda bu DPI ayarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu an hassasiyetimi görüyorsunuz. Hassasiyetim bu şekilde ama benim DPI ile beraber bu hassasiyetimi çok arttıracaktır. Yani şöyle düşünün, hassasiyet 1 ise DPI ile birlikte 2x oluyor. Öyle düşünün arkadaşlar. Ondan dolayı DPI çok önemli. Yani EÇ derece olsun, BR derece olsun, diğer modlarda olsun. Yani DPI'ı kullanmadan girmeyin derim. Sadece küçük bir sorun var. Ne sorunu? Şu sorunu arkadaşlar. Hani DPI yaptıktan sonra bir ölçüm vardır. Bu ölçümü şimdi birazdan göstereceğim zaten. Bu ölçümü çok küçültürseniz hani normal uygulamaların ismi de çok küçülür arkadaşlar. O tek biraz sıkıntı olabilir. Ama gözlük kullanan arkadaşlar için bu sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, isterseniz videomuza geçelim. Orada size detaylı bir şekilde nasıl yapacağını göstereceğim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Geçelim dostlarım. Evet canlarım, şu an görmüş olduğunuz bir telefonumuzun ayarlar kısmındayız. Arkadaşlar ayarlar kısmına girdiğimizde burada telefon hakkında bir yer olacaktır. Buna bastığınızda arkadaşlar burada telefonun hakkında her şeyi görebiliyorsunuz. Burada MIUI sürümü var arkadaşlar. Her telefonda olması gereken, iPhone'larda dahi bu uygulama farklı bir şekilde vardır ama vardır her türlü arkadaşlar. MIUI sürümünü 2-3 defa bastığınızda gerekli zaten sizde bir geliştiricisiniz diyor. Yani geliştirici seçeneğiniz açık diyor arkadaşlar. Siz bunu açabilirsiniz. Buna üst üste 4-5 defa, 7 defa, 8 defa falan basarsanız sizin geliştirici seçeneğiniz açık olmuş oluyor arkadaşlar. Açık olduktan sonra buradan çıkıyorsunuz canikolar. Şimdi en alta indiğimizde, en alta dediğim biraz daha aşağı iniyoruz arkadaşlar. Burada ek ayarlar kısmına basıyoruz. Ek ayarlar kısmında alta doğru gittiğimiz geliştirici seçenekleri yazıyor zaten. Direkt altta, en altta görebilirsiniz. Buraya bastıktan sonra arkadaşlar biraz aşağı iniyoruz burada arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim DPI ayarını göreceksiniz. Beraber hep beraber inceleyeceğiz.
Aşağı indiğimizde arkadaşlar biraz daha aşağı iniyoruz, biraz daha aşağı iniyoruz ve geldik arkadaşlar. Şu an burada en küçük genişlik 392 dp yazıyor. Yani DPI'nizi bu şekilde düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mesela örnek veriyorum, ben DPI'mi 500 yapayım. Bakalım neler değişecek. Hemen gözlerinize görün arkadaşlar. Şimdi 500 yaptım. Görmüş olduğunuz gibi çok küçüldü. Yani bunu ne kadar fazla yükseltirseniz sayıyı o kadar küçük oluyor yazınız. Ama DPI ayarını mesela şu an 490 ya arkadaşlar. Yani 200 yapayım, bakayım ne oluyor. Bakalım. Ya şu an görmüş olduğunuz gibi çok büyüdü. Yani aşırı büyüdü. Yani ondan dolayı arkadaşlar burada DPI ayarını değiştirebilirsiniz kendiniz. Benimki 392 falan da arkadaşlar. Şöyle bir 392 yapalım. Şu an normal kendi DPI ayarıma dönmüş bulunmaktayım. Hatta dönmedim. Şöyle bir yapayım. 400 yapsam. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi kendi DPI ayarıma dönmüş bulunmaktayım arkadaşlar. Bu DPI ayarını siz oyuna girerken değiştirebilirsiniz. Nasıl? Örnek veriyorum, oyun oynuyorsunuz. Oyun oynarken de güzel bir şekilde, akıcı bir şekilde oynamak istiyorsunuz. DPI'nizi hemen bu şekilde 500, 600 civarı yaptığınızda görmüş olduğunuz gibi bütün yazılar küçülmüş. Küçüldükçe arkadaşlar DPI'niz çok yüksek olur. Hassasiyetiniz çok yüksek olur. Çünkü her şey minimuma iniyor, anladınız mı? Çok küçüğe iniyor. Ne bir FPS değeri yükseliyor ne de bir şey. Yani en alt seviyeye iniyor her şey. En alt seviyeye indiği için bütün ayarlar, bütün hassasiyetler tavana yükseliyor arkadaşlar. Bu bir teoridir aslında, bu bir grafiktir. Bu grafiği size daha sonra göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bundan sonra oyuna giriyorsunuz. Zaten BR derece olsun, eşi dereceli olsun oynayabilirsiniz rahat bir şekilde arkadaşlar. Yani genellikle şunu tavsiye ediyorum ben. Oyuna girdiğinizde DPI'nızı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Hani oyun oynarken DPI'nızı değiştirin ama oyun oynamadığınız sırada DPI'nızı tekrardan eski haline çevirebilirsiniz. Sizden tavsiyem bir de şu var. İlk başta girdiğinizde DPI'nız neyse onu bir ekran fotoğrafını çekin. Çünkü değiştirdikten sonra hatırlamayabilirsiniz. Örnek veriyorum 392 ise ben 400 yaptığımda 392 iniyor arkadaşlar. Yani 8'li kısmı iniyor zaten. Şu an görmüş olduğum 392 DPI. Yani bunun ekran fotoğrafını yaparsanız arkadaşlar en azından unutmazsınız. Yani oyundan çıktığından sonra tekrar eski haline döndürebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Canlarım, videom bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım en azından bir faydası olmuştur size arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesi için kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.